Aboubakar. Aboubakar! Aboubakar! Spor Toto Süper Lig. Aboubakar bu arada karşı karşıya Aboubakar! Aboubakar bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş. on birinci dakika.
Sağdan soldan geliyoruz. Quaresma ortayı yaptı. Boşta. Vur! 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 Gol! Gol! Gol!
Girdi. Fatih bıraktı. Aboubakar. Aboubakar!
Harika bir gol attı.
Vincent Aboubakar. Beşiktaş yeniden öne geçiyor. iki bir oldu Aboubakar'ın golüyle skor.
Muhammed Aboubakar. Aboubakar! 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 Beşiktaş aradığı golü kırk birde buluyor. Beşiktaş bir, Gaziantepspor sıfır.
Quaresma pasını çıkarttı. Ceza alanı içi. Aboubakar. Vincent Aboubakar ve iki bir oldu. Vincent Aboubakar. Beşiktaş farkı bire indiriyor.
Aboubakar aldı topu. Az adamla yakına doğru Piakos savunması. Aboubakar vur. Aboubakar! İşte bu kadar. bir bir. elli üçüncü dakika. Beşiktaş skoru.
Oğuzhan Özyakup kavisli gönderdi Oğuzhan. Kimse dokunamadı. Aboubakar ve gol! Vincent Aboubakar. Kontrol etti. Oğuzhan yerden bıraktı. Oğuzhan Aboubakar ve gol! İnanılmaz önde attı golü.
Beşiktaş'ın hata devam ediyor. Anderson Talisca bir ortada oldu. Kafa gol! Gol! Aboubakar!
Şimdi içeri Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar!
iki bir. Vincent Aboubakar. iki bir oluyor maç. İşte Babel. Sonrasında Oğuzhan. Yerden içeri.
Tolgay kendi gidiyor. Tolgay ara pası. Vincent Aboubakar karşı karşıya. Vincent Aboubakar. on birinci dakika. Beşiktaş bir, Adanaspor sıfır. Gol Aboubakar.
Tolgay ayrı bir parantez açmak gerekiyor kesinlikle. Şu ceza sahasında Aboubakar içeride. Ortaya Aboubakar geldi. Gol! Top ağlara gidiyor, gol geliyor.
Vincent Aboubakar. Aboubakar çalım attı. Kale boş Aboubakar. Vincent Aboubakar. Son saniyede Aboubakar.
Oğuzhan hala gidiyor. Şimdi verdi Aboubakar. Verdi Oğuzhan. Aboubakar! Oğuzhan Aboubakar! Oğuzhan Aboubakar ve gol!
Bıraktı. İyi bir pas ceza sahasında. Şimdi Aboubakar. Aboubakar. Toptan getirdi.